Bir varmış bir yokmuş. Çok uzak bir ülkede küçük bir köy varmış. Bu köyde Yanço diye bir çocuk yaşıyormuş. Yanço hem annesiz hem babasızmış. Ama çok da uslu bir çocukmuş. Köyün acımasız kahvecisi Yanço'yu yanına çırak olarak almış. Kahvede ve evde her işini Yanço'ya yaptırıyormuş. Karşılığında da günde 3 tane haşlanmış yumurta ve bir parça ekmek verirmiş. Yılda bir kere de çocuğa kullanılmış elbise ve ayakkabı alır ama asla para vermezmiş. Yanço'nun kendi yaşlarında bir arkadaşı varmış. Bir çingene olan uyanık Yano. Yano, kahvecinin Yanço'yu hiç para vermeden çalıştırmasına üzülür, onu kahveciyi bırakması için ikna etmeye çalışırmış. Sonunda Yanço'nun sabrı taşmış. Bir gece kahveden ayrılmış. Ertesi sabah kahveci çırağını göremeyince küplere binmiş. Çünkü artık çizmesini kendi temizlemek, kahveyi kendi süpürmek, ateşi kendi yakmak ve istemediği her işi kendi kotarmak zorundaymış. Ben sana gösteririm, bu işin peşini bırakmayacağım diye kendi kendine karar vermiş. Köyün muhtarına çırağını şikayet etmeye gitmiş. Muhtar Yanço'yu da çağırmış ve kahveci anlatmaya başlamış. Biz bu çocukla anlaşmıştık. Benim yanımda çırak olarak çalışacaktı. Ben bir senedir buna bakarım, beslerim, elbise alırım, ayakkabı alırım, her gün ekmek veririm. Hatta günde 3 tane yumurta veririm. Şimdi bir düşünün. Günde 3 yumurtadan yılda 1000'in üzerinde yumurta eder. Şimdi o yumurtaları buna vermeseydim de kuluçkaya yatan tavukların altına koysaydım ne kadar çok tavuğum olurdu demiş. Kahveci bunları anlatırken Yanço araya girmeye çalışıyor ama kahvecinin sözünü bir türlü kesemiyormuş. Muhtar da Yanço'yu değil kahveciyi dinliyormuş. Yano bakmış arkadaşının başı dertte, cebinden bir bardak pişmiş bezelye çıkarmış ve bezelyeleri yere serpmiş. Bir yandan da şöyle demiş yüksek sesle. Nasıl olsa bu çocuğu dinleyen yok. Nasıl olsa hakkı yenecek. Hiç olmazsa bu bezelyeleri buraya ekerim, biraz bezelyeler çıkar, Yanço'nun da eline birazcık para geçer. Muhtar durup şöyle bir şaşkınlıkla bakmış. Oğlum sen ne yapıyorsun demiş. Pişmiş bezelyeden taze bezelyeler yetişir mi hiç? Haşlanmış yumurtadan civciv çıkabileceğinin hesabını yapıyorsunuz ya demiş Yano. Bu mantıkla pişmiş bezelyeden de bezelye bitkisi çıkabilir diye düşündüm. Muhtar başını sallamış. Yano'nun demek istediğini çok iyi anlamış. Yanlış bir karar vermek üzere olduğunu görüp kahveciyi haksız bulmuş. Yanço'nun istediği yere gidebileceğine karar vermiş. Yanço da o günden sonra kendisine doğru davranan bir ustanın yanına çırak olarak girmiş.